Evet, değerli Uğur Elektronik ailesi, e, İzmir Torbalı'da e, Ahmet kardeşimiz de bizden aldığı Golden Rain teslimatı için geldim. E, hem cihazını teslim edeceğim, aynı zamanda cihazın teknik eğitimlerini kendisine şimdi vermeye başlayacağız. Ahmet, e, cihazı elli santim, altmış santim yukarıda açıyoruz.
Evet, açtık.
Tamam. Toprak ayarı geldikten sonra toprağı on santim dört parmak indiriyoruz.
Evet.
Ne tarafa kırılma var?
Aşağı var.
O zaman ne yapıyorduk?
Alt.
Artı tuşuna basıyoruz. bir iki tık.
Evet.
Tekrar bobini yukarı kaldırıyoruz. Reset atıyoruz yukarıda.
Evet.
Attık mı?
Attık.
Tekrar on santim dört parmak indiriyoruz.
Evet.
Ne yaptı? Nereye kırılma var?
Yukarıya.
O zaman bir tık eksi yapalım.
Eksiye.
Reset. Niye bir tık yapıyoruz? Çünkü az kırılma var.
Aynen. Şu anda düz.
Çizgin düz. Bir kontrol sağla bakalım.
Evet.
Kırılma var mı? Evet.
Kırılma var.
Yukarıya bir kırılmam var. O da e, eksi yaptık. Tekrar yukarı kaldırdık. Reset attık. Attın mı?
Evet.
Tekrar indirdik toprağa.
Düz veriyor.
Yok, düz vermiyor. Şu an yukarı. Bobinle oynamayın bakın.
Evet.
Bobin sabit kalacak. Yani toprak ayarı yaparken bobin on santim dört parmak, bu çok önemli. Şimdi kaldır yukarı tekrar. Resetle. Tekrar bir indir. Ne yaptı? Yukarı kırıldı. Doğru mu?
Evet.
Bir tık eksi yap.
Eksi.
Kaldır yukarı. Reset. Tekrar indirdik. Bir tık daha eksi yap. Kaldır yukarı. Reset. Tekrar toprağa indiriyoruz. Çizgimiz düz.
Evet.
Ufak bir kontrol sağlayalım. Bir tık daha eksi yapar mısınız? Tamam, kaldır, reset. Attık.
Evet.
İndirdik. Ne yaptı? Gene yukarı kırılma yapıyor.
Evet.
O zaman şöyle bir yerimizi değiştirelim. Şöyle. Tamam. Şimdi şurada yapalım. Kaldırdık, reset attık. Tekrar toprağa indirdik.
Yukarı kırılma.
Evet, reset. Tekrar toprak. Eksi yapalım. Kaldırdık, reset attık. Tekrar toprağa indirdik. Yukarı kırılıyor. Eksi yapalım. Tekrar kaldıralım, reset atalım. Tekrar indirelim. Yukarı kırmamız devam ediyor. Doğru mu?
Evet.
Ben alabilir miyim şunu?
Tabii ki.
Şimdi bak gel.
Oradaki manyetiği de çekin abi.
He, gel. Gel sağ tarafıma gel. Şimdi bak, buradaki yaptığın hata neyi biliyor musun?
Manyetiğe yakın olmamız.
Bir metale yakınız, ikincisi bak şu hareketi çok yapıyorsun. Bir böyle bırakıyorsun, bir böyle bırakıyorsun. Dolayısıyla cihaz kendini adapte edemiyor. Bak şimdi ben tam standart olarak yapacağım onu. Gördün mü?
Anlıyorum.
Bir tık daha artı yapayım. Tam e, ince yer olsun. Şu an toprak ayarını net bir şekilde tuttum.
Evet.
Tamam. Yine aşağı kırılmam oluyor. Bir tık daha yaptım. Bu çizgiyi ben düze düşürmek zorundayım. Evet. Şu an toprak ayarım net olarak tutmuş oldum. Tamam. Ondan sonra bastım, aramaya geçtim. Şimdi bunu tekrar yapalım birlikte. Yani bu standardı koruyoruz. Anlaştık.
Anladım.
O yüzden e, bir aşağı bir yukarı atıyor. Çünkü e, bobini bir yukarıya kaldırıyorsun, bir aşağı indiriyorsun. Yani bir on santimde tutuyorsun, bir yirmi santimde.
Seviyesi e, anladım anladım.
Dolayısıyla cihaz adapte olmakta zorlanıyor. Evet, o seviyeye dikkat ediyoruz.
Şu anda mesela aynen.
Şimdi ne yaptı?
Düz çizgi veriyor.
Bir kontrol sağlayın. Evet, resetleyin, tekrar indirin. Çizgimiz düz. Tamam.
Evet, evet.
Şimdi toprak ayarımız tutmasaydı burada yapacağımız işlem neydi? Alanda bir metal vardır, altına denk gelmiştir.
Evet.
Yerimizi değiştiriyoruz.
Evet.
Birkaç yer değiştirdikten sonra toprak ayarımız tutmuyorsa yüksek muhtemel mineralli bir bölgedesiniz. O zaman burada yapacağınız işlem nedir? Yukarı ok tuşuna basıyorsunuz. Derinliğinizi bir eksiyle bir kademe aşağı alıyorsunuz. Okey diyorsunuz. Ondan sonra aynı işlemleri tekrar yapıyoruz.
Anladım.
Tamam. Şu an çizgimizi bir daha kontrol edin. Herhangi bir kırılma var mı? Bir pompa yapalım şöyle. Herhangi bir kırılma yok.
Yok.
Evet. Şimdi orta tuşa basıp genel aramaya geçtik.
Evet.
on santim dört parmak standart arama. Evet. Şöyle biraz geriden gelin isterseniz. Süpürme hareketiyle bu şekilde gezdirerek bobini, evet. Bu şekilde gezdirerek aramamızı yapıyoruz. Metale denk geldik. Kenara çektik, resetledik. Bir daha geçtik üzerinden. Evet, resetledik, bir daha geçtik. Ne yaptı cihaz? Bir metal olduğuna emin olduk.
Evet. Genel aramayı.
Tabi burada ne yapacağız? Ayrıma geçeceğiz.
Evet.
Resetledik, geçtik metalin üzerinden. Ne diye sinyal veriyor cihaz?
Kıymetli.
Resetleyin, bir daha geçin.
Neyse. Kıymetli.
Evet, bobine dikkat edin. Bobin paralel ve düzgün olacak.
Aynen.
Resetleyin, bir daha geçin. Evet. Şimdi aşağıda bakır, bronz, gümüş, alüminyum gibi metaller varsa cihaz buna kıymetli olarak sinyal verir. Anlaştık mı?
Aynen.
Altınsa altın diye sinyal verir. Eğer kıymetsizse kıymetsiz diye sinyal verir. Eğer günümüz metali ise, yani atık metalse buna çift sinyal verir. Atık metallerde genellikle çift sinyal, yani günümüz atıkları olduğu için e, karışım olacağı için içerisinde değerli, değersiz altın, altın kıymetli, değersiz boşluk, mineral gibi e, cihaz e, birçok size e, ikazda bulunacak, İçerik sunacak.
İkazda bulunacak. İçerik sunacak.
Dolayısıyla burada anlayacağınız günümüz yeni nesil bir atık metal olduğunu anlıyoruz. Es geçiyor. Şimdi genel aramaya gelin tekrar.
Geldi.
Bir tık yaptık, genel aramaya geldik.
Evet.
Evet. Tekrar e, oradaki metali tespit edelim.
Evet, orada bir metal var.
Evet.
Reset dedik, bir daha geçtik. Evet, orada bir metal olduğuna emin olduk.
Evet. Şimdi ayrıma geçtim.
Ayrıma geçelim, ne diyecek bakalım cihaz. Kıymetli. Kıymetli. Biraz daha şey geçin. Evet. Reset deyin geçin. Evet. Ne yaptı? Alüminyum tarzı metallere de gene kıymetli olarak sinyal verdi.
Aynen.
Eğer kıymetsiz olsaydı, yani demir tarzı bir metal olsaydı ya çift sinyal atacaktı ya da kıymetsiz olarak görecekti. Tamam. Şimdi gelelim. Şurada menüyü ben size genel bir anlatımda bulunayım. Şimdi burada burada gördüğünüz on hassasiyet ayarımız. Şurada gördüğünüz üç nokta dokuz bataryamız, e, pardon, e, buradaki üç derinliğimiz.
Evet. Evet. Bu batarya.
E, sağ taraftaki üç nokta dokuz batarya, bu da ses şiddeti. Şimdi yukarı ok tuşuna basın. Evet, burada bir hassasiyet değeri var.
Evet.
Bu hassasiyeti nerede kullanıyoruz? Gittiğimiz yoğun mineralli bölgelerde toprak ayarımız düzgün fakat parazit yapıyorsa cihaz, o zaman hassasiyetimizi o parazitten kurtulana kadar düşürüyoruz.
Düşürüyoruz mu?
Anlaştık mı?
Anladım. Anladım.
Hassasiyet bu şekilde kullanılıyor. Şimdi genel menü içerisinde gezelim. Derinlik. Derinlik toprak ayarınız kaçta tuttuysa orada kalacak. Daha sonradan yükseltemezsiniz. Anlaştık mı?
Anladım.
Şimdi menüde geziyoruz tekrar. Işık zaten artı eksiden, ses artı eksiden. Burada çöplük modu. Çöplük modunu alttan aktif ettiğiniz zaman değersiz metallere cihazınızı kapatacaksınız. Ama çöplük moduna sadece ayrımdayken ulaşabilirsiniz. Bakın genel aramaya geliyorum. Çöplük, çöplük modunu göremeyeceğiz.
Anladım.
Bakın şu an göremedik çöplük modunu. Ayrıma geliyorum. Bakın ayrımdayım şu an. Evet. Bakın ne yaptı? Çöplük modu devreye geldi. Yani ekrana geldi. Şimdi çöplük modu aktifken genel aramada bütün metalleri gene görürsünüz. Sadece ayrıma geçtiğiniz zaman görmeyeceksiniz değersiz.
Anladım.
Anladın mı?
Anladım.
Tamam. Şimdi ne demiştik? Sol barlar e, yukarı kalkarsa osiloskop çizgimiz aşağı kırılırsa ne olur?
Evet, boşluğu.
Sol barlarımız yukarıya kalkıp osiloskop çizgisi aşağı doğru kırılıyorsa o zaman boşluk ya da mineral bir yapıya denk gelmişsiniz.
Boşluk ve mineral.
O zaman yapacağınız işlem, eğer e, ayrıma geçtiniz, boşluk gösteriyorsa cihaz, boşluğun e, boyunu, enini çıkartıyorsunuz. Tamam.
Anladım.
Boşluk yüzeye ne kadar yakınsa osiloskop pardon, osiloskop çizgisi aşağı doğru fazla kırılma yapacak. Sol barınız tavan yapacak. Eğer yüzeye yakın bir boşluksa. Derindeyse o zaman barlarınız az kalkacak. Osiloskop çizgisi de az aşağı kırılma yapacak.
Anladım.
Anlaştık mı?
Anladım.
Şimdi geleceğimiz hususlar. Bir metalin derinliğini nasıl tespit ederiz?
Evet.
Yapalım. Genel aramadayız. Metali bulduk. Bulalım metali.
Evet.
Evet, metali bulduk. Şimdi kenara çektik bobinimizi, resetledik.
Evet.
Yavaşça geliyoruz. İlk sinyal aldığımız yeri noktayı yakalayacağız. Yakaladık mı?
Evet.
Bir daha yakalayın. Bunu çok hassas yapalım. Çok hassas yapalım. Evet, ilk yakaladığınız nokta çiziyoruz oraya.
Evet.
Çizin. Evet. Öbür taraftan getirin. Bobini, bobini şuradan, şuradan getiriyoruz.
Hı.
Şu şekilde. Evet. Çizelim orayı da.
Evet.
Bakın bobinin iç taraflarını çiziyoruz. Düzgün ölçü almak için iç taraflarını çiziyoruz.
Hı.
Anladın mı? Evet. Şimdi yine e, bu dört, dört taraftan bu işlemi yapıyoruz. Şöyle gelin. Fark etmez. Sağ sol fark etmez. Tamam. Yavaşça evet. Çizin orayı da. Ben çizeyim. Şurası.
Evet.
Şimdi bu taraftan gelin. Bakın şöyle yapabiliriz. Yani dönmenize gerek yok. Her, her göstereyim ben. Bakın şöyle yapabiliriz. Buradan sinyal alırız, çizeriz.
Evet.
Tamam mı? Buradan getiririz, sinyal alırız, çizeriz. Tamam. Sadece bir açı değiştiririz bu şekilde. Çizeriz. Sonra tekrar çizeriz. Anladın mı?
Anladım.
Tekrar siz yapın.
Buyurun.
Evet, ilk sinyali aldık.
Evet.
Getirdik bobinimizi. İkinci sinyalimizi aldık, çizdik. Sonra geldik. Bobinimiz düz olsun. Evet. Çizdik.
Evet.
Evet, çizdik. Burada bir ölçü çıktı bize.
Evet.
Ne yaptı? on on bir ölçü çıktı şu an yaklaşık olarak.
Evet.
Şimdi burada yapacağınız işlemi dikkatli dinleyin. Sinyalin en şiddetli olduğu noktayı bulun. Sinyalin en şiddetli olduğu nokta barların en yüksek olduğu noktadır.
Evet. Evet.
O da metalin merkez noktasıdır. Tamam.
Evet.
Şimdi bunu diğer aramalarda da aynı şekilde metali yakalayacaksınız. Uzaktan aldıysanız metali, tamam mı? Uzaktan aldıysanız merkez noktasını bulun. Merkez noktasını bulalım şimdi. Bulduk.
Evet.
Bobinimizi hiç çekmiyoruz. Yukarı ok tuşuna basılı tutuyoruz.
Evet. Hassasiyet diyor.
Hayır. Bakın e, kenara çekin. Resetleyin. En şiddetli olduğu noktayı bulduk.
Evet.
Yukarı ok tuşuna basılı tutuyoruz. Bırakmıyoruz. Evet.
Hı.
Neydi? Derinlik hesabı geldi.
Evet.
Okeylediğiniz zaman aşağıdaki metalin size değerini söylüyor. yirmi santimde bir metaliniz var diyor. Eğer bu on santimden daha büyük olsaydı ne yapıyorduk? Artı eksi değerlerden buradaki şeylere, parametreleri yükseltiyorduk.
Anladım.
Cihazda da derinlik bu şekilde bulunuyor.
Anladım.
Tamam.
Tamam.
Okeyleyin, çıkın buradan. Hep okeylediğiniz zaman şu an ne yaptı? Genel aramaya geldi. Şimdi ben size ne anlattım? Toprak ayarı nasıl yapılır? Toprak ayarı tutması hangi şartlarda ne yapmanız gerektiğini.
Evet. Evet.
Genel arama süpürme hızı. Genel aramada metali tespit ettikten sonra ayrıma nasıl geçilir? Ayrımda dikkat edeceğiniz unsurları anlattım. Doğru mu?
Evet.
Ondan sonra boşluk ve mineral yapıda nasıl tepki verdiğini anlattım.
Evet.
Bir metalin nasıl derinliğini hesaplanacağını anlattım. Şimdi gelelim profesyonel aramaya. Artı tuşuna basılı tuttuğunuz zaman,
Evet.
evet, şimdi metalin üzerinden yavaşça geçelim. Burada sesli uyarı vermeyecek. Burada ekranda ikonunu yakacak ve renk verecek size.
Ekranda
Hangi rengi veriyor şu an?
yeşil.
Yeşil ve kıymetli ikonunu yapmış. O zaman anlıyoruz ki aşağıda bakır, bronz, gümüş gibi bir metal var. Karışık metallerde de ne yapacak? Burası rengarenk olacak. Yani çift sinyaldeki gibi olacak. Kıymetli, kıymetsiz, altın, boşluk gibi sayacak. Anlaştık mı?
Anlaştık.
Profesyonel aramadan çıkmak için tekrar e, okey diyorsunuz. Buradan e, profesyonel aramadan çıkmış oluyorsunuz. Cihazla ilgili başka bana sormak istediğiniz ve anlatmam gereken bir şey var mı?
Yok. Yok. Teşekkür ederim.
Yani genelini anlattım ben.
Aynen.
Allah hayırlı etsin, güle güle kullanın diyoruz.
Amin. Amin. Sağ olun.
Ee, yine takıldığınız bir nokta olursa, e, şey, tak, takıldığınız bir nokta olursa, çıkamadığınız bir olay, durum olursa bizlere her zaman ulaşabilirsiniz.
Görüşürüz.
Satış danışmanlarınıza da ulaşırsınız. Olmadı bana ulaşırsınız. Biz yardımcı oluruz. Tekrar hayırlı olsun diyorum.
Teşekkür ederim. Sağ olun.
Evet arkadaşlar, başka eğitimlerde veya cihaz teslimlerinde inşallah görüşmek üzere. Hepiniz Allah'a emanet olun diyorum.